Atasever Haber ve Eğitim kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Bursa'da maalesef dört nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi değerli izleyicilerimiz. Bursa'da dört nokta bir büyüklüğündeki deprem Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesine bağlı Taşköprü mevkiinde dört nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Bursa'da dört nokta bir büyüklüğündeki deprem Balıkesir, Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesine bağlı Taşköprü mevkiinde dört nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem Balıkesir'in Susurcuk, Susurluk ilçesinde de ve çevre illerinde de hissedildi. Kandilli Rasathanesi verilerine göre Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesine bağlı Taşköprü noktasında dört nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. yedi kilometre derinlikte meydana gelen depremin Balıkesir-Bursa sınırında olduğu ifade edilirken komşu il Balıkesir'in Susurluk ilçesinden de hissedildi. Değerli izleyicilerimiz, önemli haberlere ulaşma adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.